Bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacı. Melodimle kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile geri balansa. Yeni disco, viski, toz dumansa. Yeni D N A, negatifi atma atla dönsün pozitif sana kat ve katla. Yeni D N A, beni beni bir kez atla, beni bin kez bile bile dinlesen de yeni D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uva, yeni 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 D N A. Yeni D N A, yeni D N A, uuu, yeni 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 D N A.
Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Nasıl sıkıyor biri bana ya?
Kanka bizim adam yeşilli. Bana da sıktı.
Şş, gel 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 gel. Ya, otur buraya, otur otur.
Otur lan. Kaldır. Kaldır. Lan beni kaldır.
Sen bekle, tamam.
Beni, <laughs> beni kaldır.
Geç sağ.
Kanka öldürün şunu.
Ben de öldüm. Pro gameplay.
Oğlum adam korktu.
Takıma bak.
Can Sungur geldi.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Aldım. Yetiştim. Herkes A F mi şu an? <laughs>
Düz git. Teşekkür ederim. Sen görmedin benim arabayı. Hayır.
Operasyon. Yine iki kişiyiz bu.
Hı hı.
Ve banka haritası.
Bu kuli raketti zaten çıldırttı beni ya.
Ben aşağı katta bekleyeceğim.
Abi hareketlere bak adamın ya. Kendini patlattı.
Aa. Özelliği ne? Diğer piyadelere ay- ayıran yani diğer piyadelerden.
Küreği var, destek topçusu var. <laughs> Diğerlerinde o da yok.
<laughs> Küreği mi var yani?
Küreği var. To Bir de şey hani dizaynı da garip.
Özelliğinin kürek olması mı?
altı tane piyade, iki tane süvari var. Yan yana duruyorlar. <laughs> Atlar koşuyor koşuyor, piyadeleri <laughs> bekliyor durup. Lan!
Anda.
Evet, havadasın şu an.
Oğlum nasıl düzeleceğim?
Ya oğlum ya.
Ne oldu ya?
Ulan İbo. Se yani tam ses kasıyordum, tamam mı? Yanımda bir adam daha varmış. Tek...
Bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim. Bazen dibe vurmak gerekir. Ayaklarının tekrar yere değebilmesi için.
Ben niye chat açamıyorum ya? Chat kapanmış benden.
Ayarlardan aç.
Ya kes, sana mı soracağım ne yapacağımı?
Evet.
Sait skorlarımızın toplamı dört ediyor. <laughs> İyi geceler.
Çok güzel gol.
Lan!
Aa!
<laughs> Eşek ya. Oğlum bana bir şey yazmadı ya. Kafayı yiyeceğim. <laughs>
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Ya. Ya çıkmak istiyorum başta.
Gerçi
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Aa, burada burada burada. Çok korktum.
Aa, ne anlam
Ne Leon oğlum? Bebe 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 bebe. Bak Sofya aldım. Nasıl?
Ya, oğlum üç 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 sıfır maçı kazanıyoruz.
Ya, An anlaştık biz bak, nasıl anlaştık ama. Anlaşmaya.
Ya oğlum ne olacak?
Ben tarayacağım bak, nasıl titresini açacağım senin şimdi senin. Tar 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 tar.
Aa. Burada. Solda. Solda İbo. Sakin ol.
Ha.
Ben C dört attı.
Oo.
Aa, burası için Blackbird lazım ama.
Bak bak.
Bebeği alırım ben. Bebe.
Bak bak.
Blackbird.
Blackbird.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Biz kafayı yiyor olabilir miyiz bu arada?
Ben bunu düşünüyorum biliyor musun böyle kendi kendime.
Lan.
<laughs>
Şey.
Beyler ne oluyor orada?
Bu kadar olacağını tahmin etmemişim Sait, özür dilerim ya. Ee?
Ya bu niye o zaman var burada?
You were right, Orange. Blue was dumb enough to fall for your trap.
Mavi senin tuzağına düşecek kadar aptaldı.
Oo.
Bu sefer düşmedi.
Lan.
Artık aptal değil.
Ben bu robotu öldüreceğim. Ben bu robotu taklaya getireceğim.
It would be pointless for either of us to hurt Blue's feelings, but it's clear to
Bilmiyorum da.
Mavinin duygularıyla oynamanızın ikinize de faydası yok.
everyone monitoring the test who's carrying who here.
Fakat testi izleyen herkes kimin kime yük olduğunu açıkça söyleyebilir.
Bana ne dedi biliyor musun? Turuncunun söylediklerine katlanamıyorum diyor. Benimle de oynuyor.
Şerefsiz aramızı bozuyor değil mi?
Lan dur.
Hemen sağın.
Ya hayır ya.
Sağ bakarak tara. Ne yapıyorsun lan?
Ya hayır.
Ne yapıyorsun?
Adamı da öldürdüm.
<laughs> Evet.
Ya gidecek zaman bittikten sonra ölecek şimdi geri zekalı. O daha komik olacak.
<laughs> Değil mi?